Ben bir çözüm önereceğim. Bu çözüm bu genel kurulda en azından, ki bence çok hafif bir yaptırımdır ama olması gerekendir. Ali Mahir Bey bu yaptığından muhakkak surette bu genel kurulda özür dilemelidir. Aleni yaptığı bu eylemin karşılığını aleni olarak ifade etmelidir. Özür dilemelidir.
Ben de farklı bir yol önermedim Sayın Zengin. Hem de kolonya ikramı eşliğinde bunu yapmasını istedim. Sayın Başarır, ne düşünüyorsunuz? Bir diyeceğiniz var mı bu konuda? Bir özür işitirsek e, bence ideal olur. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hassas bir dönemdeyiz. Gerek partimiz, gerek seksen altı milyon büyük bir üzüntü ve kızgınlık içerisinde. Burada söz alan bir arkadaşımız bir dosya hakkında, bakın biz bu dosyaları bilmiyoruz. Avukatlar bilmiyor. Milletvekilleri bilmiyor. Ama milletvekilleri basında burada dosya hakkında konuşabiliyor, bilgi verebiliyor. Kaldı ki orada oturan arkadaş arkadan gelip konuş falan diyorsa buna tepki veririm. Ben kolonyayı da kendisine falan gelmedi, o tarafa doğru attım. Ama kızgınız, ama sinirliyiz. Burada provokasyon yapmanın, burada tahrik etmenin, burada dosya, gizlilik olan bir dosya hakkında bilgi vererek grubu bugün cezaevinde olan, bugün
Açalım.
suçsuz insanlar için burada hedef gösteriyorsa buna tepki verilir. Grup tepki veriyor, o geliyor buradan hakaret ediyor. Olmaz. Özür de dilemiyorum.
Sayın Birleşime on beş dakika ara veriyorum. Sayın Grup Başkan Vekillerini, başka arkadaşlar lütfen şey etmesinler. Sayın Grup Başkan Vekillerini odama davet ediyorum. Söz vereceğim. Ara verdim. Buyurun arkada konuşalım.